Evet sevgili gençler, tekrar merhaba. En son çalıştığımız konudan sonra sizlere yeni nesil kültürünün ne olduğunu ifade etmiştim. Bu uzun pasajlar, yoruma dayalı sorular ve tabii ki okuduğunu anlamaya dayalı hikayeler. Şimdi aynı hikayeleri yeni ünitede, üslü ifadelerde yaşatacağız. Ama öncelikle geçen sene çalıştığımız tam sayıların pozitif kuvvetleri. Neydi? Üslü ifadelerin başlangıcıydı. Oradan hatırlatmak suretiyle üslü ifadeler konusunu sizlere açmak istiyorum. Üslü ifadeler aynı sayının tekrarlı çarpımını göstermek için kullanılıyordu. Bakın tahtadaki örnekte gördüğünüz üzere dört tane dördü çarptığınız zaman sayısal değerin iki yüz elli altı olduğunu göreceksiniz. Ama hiçbir test sorusunda, hiçbir e, matematiksel yaklaşımda öyle büyük sayılarla uğraşmayacağız. Biz bunu şöyle ifade ediyorduk. Burada dört tane dört var. dört tane dördü dört üzeri dört olarak yazıyorduk ve bu yukarıdaki dörde ne diyorduk? Üst diyorduk ya da bunun ismi kuvvetti. Aşağıdaki dörde de taban diyorduk. Şimdi buradan hareketle şunu söyleyebilir miyim? Üst sayının kaç kere çarpıldığını gösteriyor. Burada dört yerine beş tane dördü çarpsaydınız sayısal değer değil dört üzeri beş yazacaktınız. Üslü ifade olarak yazacaktınız. Ve matematiksel olarak tekrar yine diyorum, dört üzeri dördün ne olduğu hiç önemli değil. Biz kuralları üslü ifade olarak yorumlayacağız ve sonuçlar da üslü ifade olarak çıkacak karşımıza. Şimdi bir daha hatırlayalım. Her sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Değil mi gençler? Yani diyorum ki e, mesela ne diyelim? E, iki üzeri sıfır nedir? birdir. Peki şöyle bir şey desem size, mesela iki üzeri beş eksi üç üzeri sıfır desem, gidip iki üzeri beşi mi bulurdunuz? Hayır. Ne yapardınız? Önce parantezi değerlendirirdiniz. Parantez üstü sıfırmış. Burada sonuç ne olursa olsun çıkan değerin sıfırıncı kuvveti bire eşit olduğu için belki bu işlemi yapmama gerek kalmayacak. Biraz uyanık olacağım. Üstü sıfır olduğunu gördüm. Cevap bir diyeceğim. Şimdi biraz sonra çalışacağımız örneklerde de nerede tuzağa düşecek de, düşeceğinizi sizlere ifade edeceğim. Dikkat edin. Takıldığınız herhangi bir şey varsa unutmayın. Bu altın kuralların çok iyi bilinmesi gerekiyor. Daha sonra çalışacağımız örneklerde bunları yeri gelecek kullanacağız. Her sayının birinci kuvveti sayının kendisidir. Bu zaten bilinen bir şey. beşin birinci kuvveti gibi, sekizin birinci kuvveti ya da herhangi bir sayının birinci kuvveti sayının kendisini vermektedir. Dolayısıyla bunu mutlaka bildiğinizi düşünüyorum. Ben gene de hatırlatmak adına buraya yazdım. Şimdi karşımıza düşünün ki karmaşık bir yapı geliyor. Birden fazla işlem geliyor. Ne yapıyorduk? İşlem öncelik sırasını gözetiyorduk. İşlem öncelik sırası da biraz sonra çözeceğimiz örneklerde bizim için önem arz edeceği için ben bir hatırlatayım dedim. Hatırlıyorsanız parantezler vardı.
Üsler vardı. İşin içerisinde toplama, çıkarma, çarpma ya da bölme işlemleri olabiliyordu. Şöyle ifade ettim. Üslü ifadeler parantez olsa da olmasa da önceliklidir. Yani üst varsa, parantezin üstü de olsa, sayının üstü de olsa ilk etapta üstünü hesaplayacaksınız. Örneğin soruda eksi beşin karesi geldi. Bakın bir parantezin karesidir. Nedir bu? Eksi beş çarpı eksi beştir. Değil mi? Eksi beş ile eksi beşin çarpımı düşmanımın düşmanı dostum olduğundan hareketle cevap artı yirmi beştir. Kaç kere çarptım? İki kere çarptım. Önce neyi gözettim? Parantez olsa da olmasa da önce üstünü aldım. Peki bir de parantez olmasaydı ne olurdu? Bir de ona bakalım. Burası çok önemli. Genellikle yaptığınız, yapabileceğiniz yanlışlar burada olabilir. Acaba eksi beşin karesiyle eksi beşin karesi aynı şeyler mi? Şimdi aynı şeylere benziyor. Ama acaba öyle mi? Şimdi az önce eksi beşin parantez karesini bulurken eksi beş çarpı eksi beşten cevabın pozitif yirmi beş olduğunu sizlere söylemiştim. Ama bir şey parantezsiz ise, bakın burada yazdım, üslü ifadeler parantez olsa da olmasa da önceliklidir. O zaman önce üssün değerini alacağız. Yani beşin değeri yirmi beştir. Başında eksi olduğu için eksi kere yirmi beş eksi yirmi beştir. Demek ki biraz sonra örneklerde açacağım, merak etmeyin. Bunlar birbirinden apayrı şeylerdir. Bir şeyin parantezi varsa ya da parantezi yoksa. Önce şuna bakacağım. Neye bakacağım? Kaç kere çarpıldı? Çift. Yani parantez varsa işaretin değiştiğini görüyorum. Çift duruma durumunda. Parantez yoksa önce sayının kuvveti, sonra negatif. Peki bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. İşlem öncelik sırasına geçmeden önce. Mesela eksi birin acaba tek kuvvetleri mesela üç olsaydı bu neyi gösterirdi? üç tane eksi birin yan yana çarpımını, yani eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir. Değil mi? Şimdi buradan hareketle gene aynı tekerlemeyi söylüyorum. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Şurası artı arkadaşlar. Artı. Dostumun düşmanı düşmanımdır. Yani şu ifadede eksidir. Yani demek ki negatif bir sayının tek kuvveti negatif vermiş. Yani bu eksi birmiş. Peki aynı şekilde eksi birin doksan dokuzuncu kuvveti deseydim doksan dokuz tane eksi bir yan yana mı yazacaktım? Hayır. Üste bakacaktım. Eğer üst tek ise cevap eksi bir diyecektim. Yani diyorum ki eksi bir sayının eksi bir sayının bu herhangi bir sayı olabilir. Eksi iki olabilir. Eksi beş olabilir. Tek kuvvetlerinde değer her zaman negatiftir.
Peki eksi birin karesi deseydim ne anlama geliyordu bu? Eksi bir çarpı eksi bir. Ee, düşmanımın düşmanı dostum olduğu için eksi birin karesi artı bir olacaktı. Evet. Peki eksi birin dördüncü kuvveti deseydim ne olacaktı? İkisinden artı gelecekti. İkisinden artı gelecekti. Artı ile artının çarpımı gene artı. Yani buradan da eksi bir sayının çift kuvvetinin acaba artı olduğunu söylesem doğru mu söylerim. Evet arkadaşlar. Sorularda eğer karşınıza eksi birin on beşinci kuvveti artı eksi birin yirminci kuvveti gibi bir değer gelirse üste bakıyorsunuz. Üstü tek ise burada söylediğim gibi negatif olduğunu düşüneceksiniz. Eksi birin parantezli eksi birin tek kuvveti eksi bir, çift kuvveti artı bir olduğu için sonuç sıfır olacaktır. Şimdi örneklere geçmeden önce şurayı hemen hızlıca okuyalım. Üslü ifadelerde ne yapacağımızı gördük. Örneklerde de pekiştireceğiz. Parantez var ise önce üslü sayılar, sonra ise parantez içindeki işlem yapılıyor. Bu da güzel. Varsa çarpma bölme, varsa toplama çıkarma. Çoklu işlemlerde de soldan sağa doğru bir yapı söz konusu. Gelin şurada bir tane örneğim var. Şu örneğimi de bir görelim. Şimdi şurada bir çoklu işlem var bakın. Parantez var, üs var. Ne dedim? Önce parantezlerden başlayacağım dedim. yirmi beşi beşe böldüğüm zaman buradan beş olduğunu görüyorum. beşten üç çıkacak burada. Bakın üslü ifadeler geldi. Ne dedim? Üslü ifadeyi hemen açabilirim. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört ve üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. beşten üç çıktı. iki artı dört artı dokuz. İşte sayısal değer on beş. Çoklu bir işlem. İşlem öncelik sırasına dikkat ettim. Şimdi önemli argümanlarımdan biri. Bunları bilmenizi istiyorum. Taban pozitif mi negatif mi? Taban pozitif mi negatif mi? Demin çalıştık. Parantez varsa pozitifse eksi bir ifadenin çift kuvveti pozitif, artı bir ifadenin her kuvveti pozitif. Ama eksi bir ifadenin tek kuvvetinin negatif olduğunu unutmayacağız. Parantez var mı yok mu? Evet, bunu da yaptık. Parantez varsa parantezden başlayacağız. Kuvvet tek mi çift mi? Şu anda bu üç önemli maddeyi örneklerle göstermek istiyorum. Geçen sene çalıştığımız pozitif kuvveti bir hatırlayalım sizlerle. Şimdi bakın, kırmızı ile özellikle belirttim. Burada çok tuzak oluyor. Eksi beşin karesiyle, yani parantezli karesiyle, bakın eksi beşin parantezli karesiyle ama parantezin içinde Eksi beşin karesi acaba aynı şeyler mi? E tabi aynı şey hocam. Bak parantezi ben buradan çıkarttım. Çünkü amacım neydi? Önce parantez işini yapmaktı. E, parantez işini yaparsam bu zaten buna eşit. Demek ki eksi beşin karesinde neye bakacağım? Önce üste bakacağım. beşin karesi yirmi beş, eksi kere yirmi beş, bunun değeri eksi yirmi beş çıkıyor. Aynı şekilde bu buna eşitti. Bakın önce beşin karesini aldım. beşin karesi yirmi beş, eksi kere yirmi beş, eksi yirmi beşi verdi. Ha, bak şimdi farklı bir şey geldi. Bir parantez var. Parantezin kuvveti. Bu kaç tane eksi beşin çarpıldığını gösteriyor? iki tane. Eksi beş çarpı eksi beş düşmanımın düşmanı dostum olduğu için ya da az önce ifade ettiğim üzere negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olduğu için ne zaman parantez varsa bunun değeri artı yirmi beş çıkmaktadır. Şimdi örneklerde bunu bol bol pekiştireceğim. Demek ki eksi beşin karesi ile eksi beşin parantez karesi apayrı şeylermiş. Aynı şeyler değilmiş. Hadi bakalım. Birinci örneğimiz sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti. Ne dedik? bir dedik. Evet. dokuzun karesi dokuz çarpı dokuz seksen bir. Basitten başladım. bir artı seksen bir. Bunun cevabı seksen iki olmalıydı. Biraz duruyorum. Bir düşünmenizi istiyorum. Burada eksi beşin kübü var. Bir de bunlar birbirine benziyor ya. Ama bakın hissedin diye bunu paranteze aldım. Ha diyeceksiniz ki hocam üstü tekse zaten işarette ne değişir ki? Eksinin tek kuvveti her zaman eksidir. Yani dolayısıyla bunlar birbirine eşit mi? Hadi bakalım. Eksi beşin kübünde önce beşin kübüne bakıyorum. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Başında eksi var. O zaman bunun değeri kırmızı yazıyorum. Eksi yüz yirmi beşmiş. Değil mi gençlik? Artı. E hocam sen dedin ki demin parantezin üçüncü kuvveti. E üç tane eksi beşi çarpacağım. Tamam. Düşmanımın düşmanı dostum, dostumun düşmanı düşman. Hocam bu da eksi. Evet. Bu da eksi yüz yirmi beş o zaman. Bakın burada tek kuvvetlerde gördüğünüz üzere bir şey değişmiyor. Parantezli ya da parantezsiz işaret değişmiyor. Biz bunu nerede değiştirdik? Bir hatırlayın. Çift kuvvetlerde. Demin yaptığımız örneklerde bakın üstü çiftse bir film var. Burada hatalar olabilir. Buna çok dikkat edeceğiz. Örneklerde pekiştireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Eksi yüz yirmi beş, eksi yüz yirmi beş daha sıfır mıdır arkadaşlar? Sıfır diyenler yanlış diyorsunuz. Bunların ikisi eksi olduğu için eksi sayılarda toplama işleminde ne yapıyorduk? Sayıları bildiğiniz gibi topluyordunuz. Başına işaretini koyuyordunuz. Ya da bir sayı doğrusu düşünün. Bakın sizler için şöyle küçücük bir sayı doğrusu çizdim. Burada sıfır olsun.
Önce adam, adamcık buradan ne yapıyor? yüz yirmi beş birim ne tarafa doğru? Negatif tarafa doğru yürüyordu. Şöyle. Geldi hocam, eksi yüz yirmi beşe geldi. Peki sonra ne yapacak? Üstüne bir eksi yüz yirmi beş daha gidecek. Yani buradaki adamcık bir yüz yirmi beş daha gidiyor. Yani eksi iki yüz elliye varıyor. Sıfır değil. Çünkü işaretleri aynı. İşaretleri aynıysa bunun cevabı eksi iki yüz elli diyeceksiniz. Aman dikkat, burada çok hata oluyor. Öğrenci hala geçen senenin e, heyecanlı öğrencileri diyeyim. Eksi yüz yirmi beş artı eksi yüz yirmi beş hocam sıfırdır. Hayır. İşaretleri aynıysa aynı toplam işleminde olduğu gibi topluyorsunuz ama işareti eksi olduğu için başına eksi koyuyorsunuz. Bu çok önemli. Aman dikkat. Hata yapmayın, üzülürüm. Başaracağız hep beraber. Şimdi buraya bakıyoruz. Bakın üstü çift. Ha, burada bir film var hocam. Evet var. Bakın kırmızıyla belirttim. Tuzağa düşmeyeceğiz. Öncelikle paranteze bakalım. Eksi bir sayının çift kuvveti. Hocam bu artı olmalı. Hadi düşünelim. Eksi beşin karesi nedir? Eksi beş çarpı eksi beş. Buraya hadi bir daha eksi beş çarpı eksi beş. Kaç tane? İki tane. Düşmanımın düşmanı dostum yirmi beş. Yani bunun değeri arkadaşlar artı yirmi beşmiş. Bak bir de şuna bakalım. Başında bir şey var. Şöyle parantez aldım. Bir artı daha var burada. Bir de buna bakalım. Eksi beşin karesi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce beşin karesini alıyorduk. Evet. yirmi beş. Başta eksi var. Eksi yirmi beş. Bakın şimdi deminkine çok benzemekle birlikte burada fark varmış. biri eksi yirmi beş, biri artı yirmi beş. Yani sayı doğrusu üzerinde aynı vatandaş önce eksi yüz yirmi beş gitse buraya gelse sonra bir daha yirmi beş gitse nereye varıyordu? Bunlar artıklar birbirini götürüyordu. Sıfıra varıyordu. Değil mi? Hatırladık mı? Peki. Şimdi birazcık karıştırıyorum artık. Ufak ufak aklınızı karıştırıyorum. Ama daha yeni başladım. Şu ana kadar var mı sıkıntısı olan? İyiyiz iyiyiz. Ben fark ettim. Hadi devam. Eksi üçün karesi. Hocam altıdır. Ya altı olur mu be evladım? üç ile ikiyi çarpmayacak. üç çarpı üç neymiş? Artı dokuz. Niye artı dokuz? üçün işareti pozitif ama burada yazmıyor. Yazmasın. Zaten beş sayısının ben pozitif olduğunu biliyorum. E üç sayısı da pozitif. üçün karesi dokuz. İşareti aynen yazdım. Şimdi buraya geldim. Negatif bir sayının çift kuvveti. Artık yavaş yavaş profesyonelleşiyorum. Eksi bir sayının çift kuvveti hocam artıdır. Peki ikinin dördüncü kuvveti nedir? iki, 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 iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. O zaman burada da artı on altı var. Artı, bak biraz daha profesyonelleştim. Negatif bir sayının tek kuvveti neydi? Negatifti, hatırlayın. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Yani buradaki değer eksi olacak. ikinin kübü nedir? sekizdir hocam. Evet, çok güzel. Bakın şimdi birden yedinci sınıfa döndüm.
Düşmanımın dostu. Hadi neydi bu arkadaşlar? Bu tabii ki klasik. Akılda kalsın diye böyle diyorum. Düşmanım. Dostumun düşmanı. Hadi gene düşmanım. Ya da eksi ile artının çarpımı. İşaretler farklıysa eksidir. dokuz eksi on altı eksi sekiz. Şimdi isteyen bu ikisini, isteyen bu ikisini, isteyen üçünü. Ben şöyle yapardım. dokuzdan on altı çıkarsa, dokuzdan on altı çıkarsa aradaki farka bakıyorduk. Aradaki fark yedi. Büyük olan işareti eksi yedi. Eksi yedi eksi sekiz. Bak bu şuna benziyor. Yani buradan bulacağınız değer bir tane değer tabii. üç değil. Eksi üç hiç değil. Eksi bir değil. bir değil. Ne peki? Eksi on beş değil mi? sekiz, yedi daha on beş, işaretleri aynı olduğu için cevap eksi on beş diyorum ve devam ediyorum. Evet, soru çözümüne devam ediyoruz. Tahta dolu. Şimdi yavaş yavaş bunların çözümlerine başlıyoruz. Birinci soruya bakıyorum. Bu tahtadaki birinci soruya. Ee, bir parantez var ve üstü sıfır. Gidip onun küpünü bulmaya gerek var mı gençler? Peki yedinin dördüncü kuvvetine ihtiyacım var mı? Hayır. Parantez öncelikliydi. Parantezin sıfırıncı kuvveti bir olduğu için bu işlemi hiç yapmadan bunun değerine diyorum ki her sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğu için cevap birdir diyorum. Tamam. Şimdi buraya bakıyorum. Eksi beşin karesi. Demin çalıştık. Önce neye bakıyoruz? beşin karesine bakıyoruz. beşin karesi yirmi beş. Eksi kere yirmi beş, eksi yirmi beş. Şimdi demin kırmızı parantez almıştım. Artık herhalde yeterlisiniz soruyu çözmeye. Eksi ikinin kübü neydi gençler? Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki ya da parantezin kübü. Neydi? Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olduğu için eksi olacak. ikinin kübü sekiz olacak. Eksi yirmi beş eksi sekiz eksi otuz üç. Harikasınız. Eksi otuz üç bunun cevabı. Bu da tamam. Şimdi buraya geliyorum. Negatif bir sayının çift kuvveti. Eksi dört hala diyen var mı? Eksi iki çarpı eksi iki çok güzel. Burası artı dört veriyor. Eksi. Şimdi buraya bakayım. Bakın tuzak. Önce eksi ikinin kuvvetini mi alacağım yoksa önce ikinin kuvvetini alıp mı eksiyle çarpacağım? Gençler parantez olsun olmasın. Parantez içine baktığım zaman önce ikinin kuvvetini alacağım. ikinin karesi dört. Başta bir eksi var. Buradan da eksi dört gelecek. Zaten bunun değeri ikinin karesi dört olduğu için dördü aynen yazdım. Şimdi buradan sonraki adımlarda lütfen uyanık olun. Burada artı dört, burada eksi dört. E bunlar birbirini götürür.
Eksi eksi dört nedir? Artı dörttür değil mi? Negatif negatif pozitif. Düşmanımın düşmanı dostum. Bunun cevabı artı dörtmüş. Böyle de yazılabilir. Böyle de yazılabilir. Keyifsiz ama test sınavlarında bundan ziyade bunu göreceğiz. Evet, bir başka soruya geldim. ikinin dördüncü kuvveti. ikinin dördüncü kuvveti on altı. sekiz değil ha. Hata olmasın. Burada hata yapan arkadaşlar herhalde olabilir. ikinin dördüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Demek ki bunun değeri on altıymış. Eksi negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. O zaman bu da ikinin dördüncü kuvveti. O zaman bu da on altı. İsteyen artı yazar, isteyen on altı yazar. İsteyen parantez kullanır, isteyen parantez kullanmaz. Çünkü artı on altı başında eksi var. Her halükarda işareti değişecek. Şimdi buraya geliyorum. Artı eksi ikinin kübü. Eksi altı mı dedin? Eksi ikinin kübü. Hadi hep beraber. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Düşmanımın düşmanı dostum, dostumun düşmanı düşmanım. Demek ki buradan da eksi sekiz gelecek gençler. on altıdan on altı. Bu kurguyu da bilhassa böyle koyuyorum ki birbirini rahat götürsün diye. Uyanık olun. Gidip on altıdan on altı çıktı. otuz iki demeyeceksin artık ya. sıfır. sıfır artı eksi sekiz. Dostum düşmanım sekiz. Ne olacak? Düşman sekiz olacak. Eksi sekiz işte zor görünen bir kompleks yapıyı hallettik hep beraber. Şimdi buraya bakıyoruz. Eksi birin çift kuvveti. Başta çalıştık. Negatifin çift kuvveti pozitif. Bunun değeri artı bir olacak. Artı her sayının birinci kuvveti kendisiydi. Buradan eksi bir gelecek. Eksi parantezin sıfırıncı kuvveti. Bakın aynı şu soruda olduğu gibi ne olacak? Burada parantezin içi ne olursa olsun sıfırıncı kuvveti bir olduğu için buradan bir gelecek. Ve birin sıfırıncı kuvveti bir gelecek. Şimdi arkadaşlar burada işaretleri artık inceleyebiliriz. Bakın burada artı bir var. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi. Artı bir eksi biri götürdü. Şimdi buraya geldim. Eksi bir, eksi bir. Eksi bir, eksi bir daha kaç eder gençler? Eksi iki eder. Bakın bunlar inanın daha sonraki yıllarda lisede de karşınıza çıkacak. En çok yapılan yanlış şu ifadede parantezli miydi, parantezsiz miydi? Artık onu herhalde detay olarak anlıyoruz. Parantez varsa, tekrar yine diyorum, oraya üstüne basa basa söylüyorum. Yani eksi ikinin karesiyle eksi ikinin karesinin parantezli formu aynı şeylerdir. Ama eksi ikinin karesi dediğim zaman orada duracaksın. Eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki olduğu için artı dördü verirken Bu ifadede önce ikinin karesini alıyorum. Başında eksi olduğu için bunu eksi dört olarak yazıyorum. Yani şu ana kadar pozitif kuvvette en zorlandığım yer burası olabilir ama artık yavaş yavaş aşıyoruz değil mi? Değil mi? Çok güzel, çok güzel. Şimdi buraya bakıyoruz. Bakın parantez yok. Önce beşin karesi. beşin karesi yirmi beş. Başında eksi olduğu için eksi yirmi beş. Eksi yirmi beş buradan geliyor. Eksi altının karesi negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olduğu için artı otuz altı geliyor. Sıfırın her kuvveti zaten sıfırdır. Buradan bir şey gelmiyor. otuz altıdan yirmi beş çıkacak. otuz altıdan yirmi beş çıkacak ya da eksi yirmi beş artı otuz altı da aynı şey değil mi? Neymiş cevap? Artı on bir. Aradaki farka bakılır. Büyük olanın işareti pozitif olduğu için yedinci sınıfın tekrarı değil mi? Evet. Parantez var. Önce parantezin içi. ikinin karesi dört. dörtten bir çıktı. üç. Hadi gelin şuraya kare yazalım. Biraz kesirli çıkmasın. O zaman üç bölü dokuz çıkıyordu. dokuz bölü dokuzdan bunu da bir olarak yazalım. Tamam mı? Onu da ben bonus olsun size jest yaptım, ekledim. Şimdi buraya bakalım. Eksi ikinin kübü. Artık biliyorsunuz. Negatif ikinin kübü sekiz. Eksi sekiz buradan geliyor. Eksi. Aa, bir de aynısı geldi ya. Ne oldu? Bir daha eksi sekiz geldi. Bir de artı ikinin dördüncü kuvveti. Bakın defalarca kere söylüyorum. Hala ikinin dördüncü kuvvetine sekiz demeyeceksin artık. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır hocam. on altı. Şimdi soruyorum sana. Eksi sekiz düşmanımın düşmanı pozitif. Eksi sekiz artı sekiz birbirini götürdü. Geriye bir tek on altı kaldı. Şuradaki şu yapı bana on altıyı vermiş demek ki. Şimdi burası çok önemli bakın. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Altını çiziyorum. Eğer ifadede negatif bir sayı verilir ve kuvveti alınırsa siz bunu parantez varmış gibi düşüneceksiniz. Yani şöyle olacak. Eksi ikinin a yerine eksi iki koyarsan eksi ikinin kübü artı eksi ikinin dördüncü kuvveti olarak düşüneceksiniz. Tekrar yine diyorum. Bakın burada parantez yok. Yani şöyle verilmemiş size. Size verilen bir soruda a eşittir parantez eksi iki demeyecek. A'nın verdiği değer negatif ya da pozitif ne olursa olsun parantez içine alarak yürüyeceksiniz. Eğer bunu hocam şöyle olur mu diye derseniz eğer, bakın şöyle, inanın aynı sonuç çıkmıyor. Yapacağımız şey çok önemli gençler. Eksi ikinin kübü. Neymiş eksi ikinin kübü? Eksi sekiz Eksi sekiz artı eksi ikinin dördüncü kuvveti. Bakın parantez var. dört tane eksi iki yan yana çarptınız. Aynı şeyleri tekrar tekrar yineliyorum. Sonuç pozitif çıktı. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Farklı renk kullandım. Eksi sekiz artı on altı daha artı sekiz oluyor. Tekrar yineliyorum. Hatta biraz sonra tahtanın şu bölümünü sileyim. Bir örnek daha yapayım. Verilen ifade eğer böyle veriliyorsa kuvvetleri alırken kesinlikle parantezi düşüneceksiniz. Aksi durumda bu çözüm bu çözüm değil. Neden? Eksi ikinin dördüncü kuvveti eksi on altıdır. Yani eksi sekiz eksi on altı bu eksi yirmi dördü verir. Ama doğru cevap artı sekiz. Arada fark var. Ve cevap şıklarında o dört şıkta komisyon onu da koyuyor. Hata yapmanı bekliyor. Sen o hatayı yapmayacaksın. Bir başka soru, artık bundan sonra bu çok kolay hocam. Eksi altının karesi mi yoksa altının karesinin eksi katı mı? Hadi artık bunu biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Önce altının karesi nedir? otuz altı eksi kere otuz altı eksi otuz altı buradan geliyor. Eksi dördün kübü. Burada sayısal değerini bulmak durumundayız. Hani dedim ya başta size kimse eksi dördün dördüncü kuvvetini sormaz ama bu tarz sorularda işin alfabesini gördüğümüz için eksi dördün kübü nedir? Eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dört. Sonuç negatiftir. dördün kübü altmış dörttür. Buradan da eksi altmış dört geliyor. altmış dört yetmiş. Buradan değerin eksi yüz olduğunu ifade ediyoruz. ikinin beşinci kuvveti. Bunları yavaş yavaş ezberleyeceğiz. ikinin dördüncü kuvveti on altı. ikinin beşinci kuvveti otuz iki eksi üçün dördüncü kuvveti. üçün karesi dokuz. üçün kübü yirmi yedi. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. E arkadaşlar otuz ikiden seksen biri çıkartın artık. Hakikaten kaçtı? <laughs> Hadi seksen birden otuz ikiyi çıkartalım. birden iki çıkmaz. on ikiden e, ne çıkıyor? seksen birden otuz iki. bir dokuz geliyor sanki arkadaşlar. Başında eksi olacak. Burada yedi kaldı. yediden çıktı. Eksi kırk dokuzmuş bu sayının değeri. Hadi buna bakalım artık. Bunlar size çerez oldu artık. Eksi parantez karesi sonuç pozitiftir. Pozitif dokuzun karesi seksen bir artı, ah işte tuzak. Eksi onun parantez karesi mi? Eksi onun karesi mi? Bak görünüyor artık. onun karesini aldım yüz. Eksi yüz. Artı kere eksi yüz. Hadi yazalım, onu da yazayım. Eksi yüz yazayım. Artı seksen bir eksi yüz. Ne yapıyorduk? Büyük olan işareti eksi. Aradaki fark on dokuz. Demek ki bu sayının değeri de eksi on dokuza e, karşılık geliyormuş. Tabii ki örnekler çoğaltılabilir. Ne yaptık? Pozitif üslü pekiştirmek adına aklıma gelen bütün formal yolları denedim. Sorular çözerken dikkat edeceğim şeylerin özellikle e, tekrarını yaptım. Bunu bir daha hatırlatıyorum. Negatif bir sayı verilir, kuvvet alınırsa siz onu parantezli kuvvet olarak düşüneceksiniz. Çözümü öyle yorumlayacaksınız.